Evet canlar, herkese iyi akşamlar. Kaydı gece alıyorum yine her zamanki gibi. O yüzden iyi akşamlar diliyorum. Bugün Call of the Hunter'da değil, The Way of the Hunter'dayız. Ara ara bu oyuna da bakıyorum. Call of the Hunter'ı bayağıdır oynuyoruz arkadaşlar. Çok yabancıydık o oyuna. Çok acemiydik. Oynaya oynaya bayağı bir kendimizi geliştirdik. Avlanma taktiklerini vesaire öğrendik. Şimdi bu Way of the Hunter oyununa bakıyorum. İkisini hem karşılaştırabilmek adına hem farklı bir şeyler görebilir miyim diye. Bu oyun da gayet güzel. Bunu da Epic indirimlerinden aldım. Grafikleri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bazı yerlerde ormanın içinde özellikle muhteşem grafikleri var. Doğanın sesi, etrafın cıvıltısı, kuşların cıvıltısı bu oyunda yani tamamen sizi çevreliyor. O açıdan çok iyi. Ama şu görev modunda yukarıda da yazdığı gibi bakın, anormal boynuzlu katır geyiği Hollywood'u avla ve topla. 3 gündür bu geyiğin peşinde geziyorum. Bir kere şu bölgede, şu işaretlediğim yerde gördüm. Ateş ettim ama ölmedi. Bunda köpeğimiz vesaire de yok. O yüzden iz sürmek daha zor. Bakalım şimdi tekrar deneyeceğim. Bakalım bulabilecek miyiz Hollywood'u? Vurabilecek miyiz sonunda? Yavaş yavaş bu oyuna da böyle bir adım atıyorum. Hep birlikte incelemesini yapalım dostlar. Şöyle birkaç bir şey göstereyim. Mesela bunda silah değiştirmek istediğimde bakın silahı tam böyle askı kısmından tutup arkaya götürüyor. Peşinden diğer silahı askı kısmından tutarak geri getiriyor. Bakın. Dikkatli bakın. Ama o tabi görsellik açısından çok güzel. Fakat oyun içerisinde silah değiştirirken zaman kaybettiriyor. Burada haritayı M harfiyle değil, Call of the Hunter'da M harfiyle açıyoruz. Bunda Tab tuşuna basarak açıyorum. Ve şöyle bakın, şu bölge, işaretlediği bölge, bu katır geyiğini bulabileceğim bölge. Şurada bakın şöyle bir benim olduğum yerde, şu benim, böyle pembe bir iz dağılıyor böyle. Bu da benim kokum arkadaşlar. Benim kokumun yayıldığı yönü gösteriyor.
Hemen sağ alt köşede bakarsanız elimdeki silahı, içerisindeki mermisini, yan tarafta benim ayakta mı oturarak mı gittiğimi gösteriyor. Bir yanda da rüzgarın yönünü ve şiddetini gösteriyor. Aynı şekilde Call of the Hunter'daki gibi rüzgar yönüne gittiğimde kokum o tarafa doğru yayılıyor. Bakın burada da gördüğünüz üzere şöyle gidiyor. Burada da rüzgar tam karşıya doğru esiyor. Böyle gidersem kokum hayvanlara yayılacaktır. Şimdi şöyle bir taba basalım. Burada şöyle bir güzellik var. Bakın katır geyiğinin burada hani bölgesini gösteriyor. Buna gelip şöyle boşluk tuşuna bastığınızda ihtiyaç bölgelerini göster diye bir seçenek çıkıyor. Bakın bu kısım yemek yeme bölgesiymiş. Burası su içme, burası dinlenme. Burası da su içme bölgesiymiş. Şu dinlenmeye bakalım. Katır geyiği dinlenme. Bunların şöyle hangi saat dilimlerinde buralara geldiğini de şu yukarıdaki ansiklopedi kısmından görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada sülün, işte Amerikan porsuğu, katır geyiği. Bakın katır geyiğine şöyle geldiğinizde şu alt tarafta bakın 00'da su içme, 2'de dinlenme, saat 7 ile 2 ile 7 arası dinlenme, 7 ile 11 arasında yemek yeme, otlama, 11 ile 3 arası su içme alanına geliyorlarmış. 3 ile akşam 7 arası da dinleniyorlarmış. 7'de tekrar yemek yeme döngüsüne başlıyorlarmış. Şu an ekrandaki saatimiz arkadaşlar 12'yi çeyrek geçiyor. Şu sağ tarafta görüyorsunuz. 12'yi çeyrek geçiyor. Bakalım bu saatlerde nerelerde oluyorlarmış. 12'yi geçtiği için şuradan tekrar bakayım. Evet, 11'den 3'e kadar su içme alanlarında oluyorlarmış bu arkadaşlar. Yani bu bölgelerde aslında görmemiz lazım. Bir de şunu göstereyim. Bakın taba bastığım zaman şuradan şunu çıkarayım. Şunları da çıkarayım. Call of the Hunter'da bir tane işaret koyabiliyorsunuz. Ben oyun boyunca kurcaladığım kadarıyla onu görebildim. Ama bu oyunda bakın mesela yemek yerini işaretlemek için şöyle en altta bakın C harfi iz işareti, F harfi keşif işaretçisi ekleme diye görünüyor. Mesela ben şu an su içme alanını işaretlemek istiyorum. Üstüne gelip C harfine basınca bakın buraya bir işaret koydum. Yemek yerinde işaretlemek istiyorum. Buna da bir işaret koydum. Gördüğünüz gibi birden fazla işaret koyabiliyorum arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Oyunda gerçekten çok faydası olan bir mevzu bu.
Şimdi şöyle işaretlerime bakarsanız biri burasıymış su içme alanının, biri de şöyle ilerideymiş. Burada kimse yok. Bir ileriye doğru gidip bakalım arkadaşlar. Orada kimseler var mı? Call of the Hunter'da şöyle otomatik yürüme modu vardı. Hani G harfine basarsanız yürüyorsanız sürekli yürüyor, koşuyorsanız sürekli koşuyordu. Tuşa basılı tutmak zorunda kalmıyordunuz. Bunda bulamadım bunu. Yürümek için sürekli basılı tutmam gerekiyor. Varsa da bilmiyorum. Henüz keşfedemedim. Burada şöyle Q harfine bastığınızda bakın sağ üst köşede bir göz işareti çıkıyor. Şöyle kapatayım, tekrar açayım. Bu avcı sezgisi olarak geçiyor. Şöyle sol altta da bakın kısa yol olarak gösteriyor. Yerdeki işte izleri vesaire buna bakarak görebiliyorsunuz. Açarsanız avcı sezginizi işte seslerini duyabiliyorsunuz bir ses çıkardıkları zaman. Bu sayede duyabiliyorsunuz. Şimdi şu an açık olsun. Uzaktan sesleri falan gelirse duymak için. Bu oyunda da yalnız böyle birkaç optimizasyon sorunları var. Onlar da giderilirse çok güzel ve keyifli olur. Mesela bakın şu an ilerisi böyle bir bozuk karlı gibi görünüyor. Bakın şuralar yakınlar. Karlı gibi görünüyor ama öyle değil aslında. Yanına gidince böyle bu taraftan bir farkı yok. Görüyorsunuz. Sanıyorum bir grafiksel bir optimizasyon ihtiyacı var oyunun. Bir de dediğim gibi en büyük eksiklik gerçekten köpeğin olmaması arkadaşlar. Call of the Hunter'da köpekle işte gerek kan takibi yapmak vurduktan sonra gerek av için iz sürmek anlamında köpekler müthiş işe yarıyor. Müthiş kolaylık sağlıyor. Burada avı vurduktan sonra bulmanız gerçekten çok zor. Hani bir avı vurup izini takip edip onu bulmanız gerçekten bazen yorucu olabiliyor. O da büyük bir eksiklik. Umarım bir güncellemeyle falan getirirler onu da.
Şöyle bir ormanın içine girip size ormanın içinde göstereyim. Demek istediğimi böyle hani daha net anlatırım az önceki o grafik mevzusunu ama şu an hani bir de hava karanlık, yağışlı olduğu için de net görünmüyor. Güneş ışığı olduğunda muhteşem oluyor. Şu an şu çam ağaçlarının rüzgar sesi o kadar güzel geliyor ki. Hani ormanın içinde hiç böyle uzun çam ağaçlarının olduğu yerde bulundunuz mu bilmiyorum ama muhteşem bir havası var. O atmosferi yaşatıyor. Gerçekten çok güzel o yüzden. Bir de şu an hava karanlık olduğu için güzel görünmüyor olabilir. Gerçi çok güzel ama güneşli havada falan muhteşem görünüyor arkadaşlar. Bakın şuraya. Manzara gerçekten muhteşem. Şu Hollywood'u vuramadığım için oyuna bir türlü adapte olamadım. Şu görevi tamamlamayınca takıntılı bir şekilde kaldım. Takıntı oldu bende. Ara ara giriyorum. Mesela şu an saat 1, gece 1 ve ben halen daha geçer miyim acaba diye bir son kez yatmadan açıp bakayım diye bilgisayarın başına geldim. Orada da video çekeyim istedim. Geçebilirsem Call of the Hunter'daki gibi bunda da bayağı bir video yapmayı düşünüyorum. Onda çünkü gerçekten bayağı video yaptık. Arkadaşım Fırat'la birlikte onun kanalında lütfen hani takip edin. Benim kanalımda takip edin. Abone sayılarımız çok az çünkü. Abonelik malum ücretli değil biliyorsunuz arkadaşlar. Tamamen amacımız içerik paylaşmak ve hobi olarak yapıyoruz. Başka bir maddi kazancımız vesaire zaten yok arkadaşlar. Bakın şu arka plandaki sesleri duyabiliyor musunuz? Şu an şey yok ya, çok kuş cıvıltıları falan çok değil. Havadan dolayı, yoksa gerçekten çok keyifli. Hani burada yürümek, şöyle boş yürümek bile çok keyifli, çok <laughs> dinlendirici bir etkisi var. Benim çok hoşuma gidiyor.
Mesela şurada Call of the Hunter'daki gibi E harfine basarak detayını görebiliyorsunuz. Sağ üst köşede yazıyor. Bir de o, evet, ses geliyor şu an. Aa, işte bakın aradığım geyik Hollywood bu tarafta. Yaklaşık 200 metredeymiş. Hadi bakalım. Anlattığım yarım kaldı. Bu oyunun en güzel tarafı arkadaşlar benim için kendinden Türkçe dil desteğinin olması. Biliyorsunuz ki sonradan olan çeviriler bazen çok saçma oluyor. Mesela yine Call of the Hunter'dan bahsedeceğim. Çünkü oyunun birebir karşılaştırabileceğim versiyonu o. Sonradan Türkçe'ye çevrilmiş modları var tabii ki, yükledim onu da ama yani hayvanların isimleri bile bazen çok komik, çok garip, çok saçma şekilde çevrilmiş olabiliyor. Çünkü bilgisayar çevirisi, direkt birisi oturup da üzerinde uğraşmamış oluyor. Ama bunda oyunun kendisinde Türkçe dil desteği var. O yüzden gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gidiyor bu özellik benim. Türkçe dil desteğini her oyunda görmek istiyoruz. Neticede bizim ülkemizde de çok pahalı da olsa oyun oynamak, oynuyoruz, alıyoruz böyle indirimlerdir vesaire. Bir şekilde oynamak istiyoruz. Kendi dilimizde oynamak da, kendi dilimizde görmek de çok keyif verici. Basit bir görevi bile İngilizceyi bilmeden ilerletemiyorsunuz yoksa arkadaşlar bazen iş çıkmaza giriyor. Çok basit bir şey bile anlamayınca çıkmaza giriyor ama böyle Türkçe dil desteği olunca her şey gayet açık ve net, tertemiz, çok güzel oynanır hale geliyor. Evet, bu Hollywood gelmeyecek aşağı galiba. Ben yukarı çıksam diye düşünüyorum ama birazcık beklesem mi acaba? Şu yürürken çıkan sesler bile çok daha detaylı. İki oyunda oynanmış biri olarak söylüyorum. Seslerin detayı bile çok daha fazla arkadaşlar burada. Ama tabii Dediğim gibi oyunun henüz eksikleri var. Tamamlanması lazım. Bakın az önce dondu ekran mesela. Çok büyük bir problem değil. Hemen geri geliyor ama bir takıldı. Ki sistemim de öyle hani kötü bir sistem değil. Ryzen 5 5600X işlemcim var. MSI'ın RTX 3060 modeli var. 3 fanlı ve 12 GB'lık versiyonu. Ayrıca 32 GB da RAM'im var arkadaşlar. Yani benim sistemle alakalı bir problem yok yani. Kısacası. Şöyle avcı sezgisini tekrar Q'ya basarak açıyorum. Oyun videolarını dostlar genelde gece çekebiliyoruz. Malum sabah iş vakti, mesaimiz var. İşe gidip akşam gelip böyle bir keyif yapabiliyoruz. Bir taraftan farklı mevzular için ders çalışıyorum. Bir taraftan da işte böyle oyun oynamak gibi bir hobimiz var. Oyun oynayarak vakit geçiriyoruz vesaire derken gece saatlerine kalıyor. O yüzden çok yüksek sesle, çok enerjik bir tonla konuşamıyorum ama artık elimizden geldiği kadar yapabiliyoruz diyelim. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Hollywood'u geçen ben burada bir vurdum. Az önce videonun başında da bahsettim. Şöyle bir iz çıkıyor. Bakın Q'ya basınca, bu avcı sezgisini açınca şöyle bakın dikkat ederseniz şöyle kapatıyorum. Tekrar Q'ya bastım. Bakın şuralarda böyle bir kırmızı yukarıya doğru çıkıntılar oldu. Bakın şurada da var. Bu mesela yanına yaklaşınca bakın kan izi. Kanın rengi kırmızı, az miktarda kan. Kirletici etmenler de temiz diye görünüyor. Bu hayati organlardan vurduğunuzda kirletici etmenlerde daha farklı şeyler yazabiliyor. Kanı böyle takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani bir köpeğimiz vesaire olmadığı için bu şekilde takip ederek hayvanın izini sürebiliyorsunuz. Q'ya basınca kapandı onlar. Tabi bu da neyi gerektiriyor? Tabi şöyle bir hayvan olsa peşinden hani izini sürdürebileceğim ama hayvan olmayınca sürekli böyle gözünüzün yerde olması gerekiyor. Bu mesela örnek veriyorum, şuradan sonra bakın yok bu izler. Buradan geçtikten sonra bu izler yok. Geçip karşıya aramanız lazım. Kimisi için çok keyifli olabilir çünkü iz sürüyorsunuz. Gerçek bir avcılık deneyimi gibi düşünebilirsiniz. Neticede bu bir avcılık simülasyonu ve ne kadar gerçekçi olursa o kadar iyi. Oyunun başında vakit geçirirken böyle şeyler iyi oluyor tabii. Ama çabuk sıkılan biriyseniz insanı geriyor.
Bakın mesela bir sürü az önce buradan böyle kuş, sinekler vesaire uçtu. Hatta bir tanesinin sesi geldi kulaklıktan, dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama bu ufak detaylar şeyde yok mesela. İşte Call of the Hunter'da yok. Gene şöyle bir ormanın içlerine doğru ilerleyelim. Bunlar inmediler aşağı. Belki biz yukarı çıkarsak onlar aşağı inebilirler. Rüzgar aşağıdan gördüğünüz gibi ters yönde esiyor. Bana bir engeli yok. Kokumu ileri götürmüyor. Oyunu ben geçenki indirimden aldım arkadaşlar. Fırat alamadı, kaçırdı. Yoksa birlikte yine oynardık online modda. Bu arada şu karşıda geyikleri gördüm sanki. Evet. Sanıyorum bu Hollywood arkadaşlar. Aynen öyle. Bu Hollywood 145 metrede şu an. Yalnız şu geyikler bana bakıyor. Bakın şu bana bakıyor. Çok güzel. Şimdi şuradan silahımızı alalım. Bir de başka bir özelliğini göstereyim. Call of the Hunter'da şu bakın sıfırlama dürbünü açınca yanda yazdı gördüğünüz gibi sıfırlama 150 metrede. Call of the Hunter'da bu biraz oynayıp beceri puanı aldıktan sonra açabileceğiniz bir özellikken bunda default olarak geliyor. Şöyle aşağı tuşuyla yukarı tuşuyla basarak tüfeğinizi sıfırlayabiliyorsunuz. Sıfırlama mesafesini ayarlayabiliyorsunuz. Tüfekten ziyade dürbününüzün diyeyim. Evet, arkadan kurt ulumaları geliyor. Şimdi sessizce şöyle C harfine basınca aşağı eğiliyor. Hollywood burada arkadaşlar. Tam böyle, evet. Bana bakıyor şu an gördüğünüz gibi. Tam böyle ciğerine nişan aldım ve ateş ettim. Bir tane daha buradan ateş ettim. Şimdi kalkıp peşine koşacağım. Aslında güzel bir noktadan da vurdum ama bakalım bu sefer de kaçırdım mı? Umarım kaçırmamışımdır. Çünkü dediğim gibi 3 gündür bunun peşine <laughs> geziyorum. Şöyle Q'ya basınca bakın orada gidiyorlar. Sesleri bunlar. Vurduğumda oluşan kan izleri bakın şurada yukarı doğru böyle bir çıkıntılar oluşturdu. Evet. Hava kabarcıkları var arkadaşlar. Bakın çok güzel. İşte hani Türkçe desteği bu yüzden çok önemli. Bakın arkadaşlar, kirletici etmenler, hava kabarcıkları var diye yazıyor. Bu hayvanın ciğerlerinden vurulduğunu ve kanın köpüklü çıktığını gösteriyor. Hemen altında da zaten görüyorsunuz hayvan yavaşça ölüyor ve uzakta olabilir diye yazdı. Şimdi bu izleri takip ederek gideceğim. Ama gördüğünüz gibi işte sürekli yeri takip etmek lazım. Yoksa kaçırabilirsiniz. Sanıyorum hayır, bu sefer Hollywood'u avladım. Bakın şöyle yanıp sönen yerler açılıyor. Bunlara basınca da bakın gri kurtun yemek yeriymiş. Bunları da haritaya böylece eklemiş oluyorsunuz. İzler bakın şu an şurada yukarıdaymış. Böyle artık bunları takip ederek geyiğin peşinden gideceğiz. Umarım da yakalayabilirim, toplayabilirim. Çünkü dediğim gibi 3 gündür peşine geziyorum bu hayvanın. Ve bu sefer gayet güzel vurdum. Onların su sahasına inmesini beklerken ormanı gezelim diye çıkarken tesadüfen bulduk. Bakın şu an izler şöyle. Aha, burada bir şey var. Aha işte burada. Buldum sonunda. Sonunda buldum. Gelin bakalım şöyle hayvanı karşılaştıralım. Yine aynı şekilde E harfine basınca hayvanı topla seçeneği geliyor. Bakın hatta şöyle bir çıkayım. İlk bastığınızda bu şekilde geliyor. Burası da çok detaylı arkadaşlar. Yine Call of the Hunter'a göre gördüğünüz gibi bakın. Vurduğum silahın cinsi, kalibresi, işte tipi, rüzgarın hızı, benim vurduğum mesafe bakın 138.6. Aşağıda böyle hangi parçadan, hangi organdan veya hangi uzuvdan vurmuşsam ona göre belirli bir gördüğünüz gibi grafik çıkıyor. Aşağıda tekrar böyle grafikle daha detaylı şeyler var. E harfini bir kere daha basarsanız hayvan hakkında diğer bilgileri gösteriyor. Bakın erkek, yetişkin, 179 kilo. Yağmurlu bir havada vurmuşum. Vurduğum yer burada görünüyor. Bakın Nezperçe Vadisi ve tek akciğerden vurmuşum. Aşağıda av puanı 4 yıldız. 5 yıldız olsa süper olurdu. Bu da hani şeye denk geliyor oradaki işte altındır vesairedir sanıyorum oraya denk geliyor. Zorluk derecesi kaşif. Ganimet derecesi 2. Toplam bana vereceği ödül. Ondan sonra şöyle iz bilgileri, takip süresi, hayvan ağırlığı vesaire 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 detayları buradan görebiliyorsunuz. Bakın burada yine boynuz uzunluğu, çatallanmış boynuz uzunluğu vesaire. Bu burada yazarken şöyle hayvanın yandan da bir görseli burada görünüyor. Tekrar E'ye basarsanız da şöyle grafik modunda, 3 boyutlu modda hayvanın anatomisini gösteriyor ki burası da yine biraz daha detaylı oraya göre. Bakın ciğerlerin şekilleri, damarları, bağırsaklarının yapısı vesaire daha detaylı olarak görünüyor ve şöyle bakın merminin geldiği yer.
Evet dostlar, şöyle tahnit et butonu da oradaki kabul et anlamında vurunca kabul ediyor ve görevimiz tamamlanmış oldu. Gördüğünüz gibi yeni görevim av köşküne dön. Sol köşede yazdı arkadaşlar. Tamamen gece yatmadan çekeyim diye açtığım videoda 3 gündür vuramadım. Geyiği bulup vurdum. Görevi tamamladık. Şimdi av köşküne geri döneceğim arkadaşlar. Burada yine böyle buralar açılmış oldu. Şurada kurt, gri kurtun alanını açmış olduk. Bu da güzel oldu. Bakın şöyle haritası da biraz daha değişik. Av köşkü burası. Bakın burada da yine hızlı seyahat seçeneğimiz var. Basıp direkt köşke geçebiliyorum. Video güzel oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada kapatacağım bunu. Şansımıza hava biraz yağmurlu oldu. Eğer açık hava olsaydı çok daha güzel olurdu. Doğayı çok daha güzel gösterebilirdim size. Şimdi yeni bir görevi almak için ben içeriden bakacağım. Bu arada yayını kapatacağım, kaydı kapatacağım dediğim gibi. Şöyle bir manzarayı geçici olarak şuradan göstereyim. Daha güzel havalarda oynadığım görüntüleri daha güzel çekerim inşallah. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bu oyunu da merak ediyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazarsanız devam videolarını çekerim. Yazmanız, bir şeyler istemeniz teşvik edici oluyor arkadaşlar. İnanın ki keyifli oluyor, hem de etkileşim içinde olmak çok keyifli oluyor. Sizlerden ricam abone olmaktan imtina etmeyin, çekinmeyin lütfen. Çünkü bedava, ücretsiz bir abonelik biliyorsunuz YouTube'un aboneliği. Herhangi bir <laughs> maliyetiniz yok. Abone olmayı, yorum yapmayı esirgemeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.